Eyüp Sultan'dan mutlu günler, hayırlı Ramazanlar efendim. Bugün ekranlarınıza Boşnak böreğinin tarifini getireceğiz. Değerli konuğum Aynur Küçük Altan hanımefendi ile birlikte hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, iyiyiz.
Nasıl geçiyor Ramazan?
İyi, güzel geçiyor.
Artık sonlara doğru yaklaşıyoruz.
Evet, evet.
Ee, peki bugün Boşnak böreği yapıyoruz.
Hı hı, aynen.
Malzeme listemizle başlayalım.
Ee, bir kilogram unumuz var. Ee, beş yüz elli gram suyumuz, bir tatlı kaşığı tuzumuz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, onlarla özlü bir hamur yoğuracağız.
Hı hı.
Ee, kıymamız beş yüz gram, iki tane soğan rendemiz, tuz, karabiber kullanacağız.
Hı hı. Tereyağımız var.
Tereyağı da açmak için iki yüz gram tereyağı, yüz gram sıvı yağ.
Hı hı. Çiğden olacak harcımız.
Çiğden olacak, ha, evet.
Evet, çok pratik aslında ama tabii açması zor.
Kolay, evet, biraz aşamalı.
Onu da şimdi izleyenlerimiz için tüm aşamalarıyla göstereceğiz. Buyurun başlayalım. beş yüz gram unumuz vardı. Özür diliyorum, bir kilogram unumuz var.
bir kilo. Hı hı.
Üzerine tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve yoğurmaya başlıyoruz. Hamurun kıvamını iyi olması önemli zannediyorum.
Evet.
Hamur yoğururken boşnak böreğinde hamurun e, bir kıvamı var mı?
Hı hı.
Nasıl oluyor?
Ee, orta, çok, e, yumuşak da olmuyor, çok sert de olmuyor. Onun için böyle ölçülü güzel oluyor.
Hı hı. Hamurumuzu yoğuracağız. Hamurumuzu dinlenmeye bırakacağız.
Evet.
Ardından iç malzememizi soğanla kıymayı harmanlayacağız ve böreğimizi açmaya başlayacağız.
Evet. Evet.
O aşamalarda tekrar karşınızda olacağız. Sevgili izleyenler, boşnak böreğimizin şimdi ara katmanlarında kullanılmak üzere tereyağımızı ve sıvı yağımızı eriteceğiz. Ne kadar tereyağımız vardı?
iki yüz gram tereyağı, yüz gram sıvı yağımız var.
Hı hı. Hı hı.
Tereyağı eriyene kadar. Çok da kaynatmaya gerek yok.
E, böreklerde tereyağının içine niye sıvı yağ katılıyor?
Ee, tereyağının kokusu çok baskın geldiği için, e, evet, evet.
Hmm, yumuşak.
Tereyağımız eriyecek. Sonra boşnak böreğimizin iç harcını yapacağız. iki adet soğanımız vardı. Daha önceden rendeledik. beş yüz gram kıymamız var. Baharatlarımızla birlikte iç harcımızı yoğuracağız ve daha sonra boşnak böreğimizin yapım işlemlerine başlayacağız. Evet sevgili izleyenler, şimdi boşnak böreğimizin iç harcını yapacağız. E, hamurumuzla ilgili detayları siz iç malzememizi yaparken e, sevgili izleyenlerimize aktaracağız. E, iki soğanımız vardı.
İki soğanı rendeledik.
Rendeledik.
beş yüz gram kıymamız var.
Hı hı. Tuzumuz var, karabiberimiz var.
Evet.
Siz iç harcı yoğururken ben de sevgili izleyenlere aşamaları aktarayım. Hamurumuzu yoğurduk. Ondan sonra dinlenmeye bıraktık. Hamurumuz biraz dinlendi. Dört eşit parçaya böldük. Bezeler haline getirdi Aynur Hanım. Ardından pasta tabağı büyüklüğünde açtı. Aralarını tereyağı ve sıvı yağ karışımıyla yağladı. Streç e, filmle birlikte yarım saat kadar bekletti. Şimdi açma aşamalarına geçeceğiz. İç harcımız yoğruluyor. Artık hazır olmaya başlayacak sanırım böreğimiz.
Evet, evet.
Evet, iç harcımız da oluyor. Ve çeşitli aşamaların ardından artık boşnak böreğimizi açmaya başlıyoruz. Aynur Hanım bezelerimizden bir tane alıyor. Anlata anlata izleyenlerimiz için de e, açabilirsiniz. Çok mutlu olurum.
E, dinlendirdiğimiz hamuru e, yağlı beklettik.
Hı hı.
Şimdi biraz merdaneyle incelttikten sonra elimle açmaya başlayacağım.
Elde açıyoruz.
Evet.
Peki o sırada siz böreğimizi açarken ben biraz sizi tanımak istiyorum Aynur Hanım.
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz?
E, evliyim, Eyüp'te oturuyorum.
Hı hı.
E, iki çocuğum var.
Hı hı.
Böyle e, biraz daha göçmenlik var da.
Boşnaksınız. Hı hı.
Mutfağa da meraklı olunca.
Hı hı. Çok güzel, eliniz çok yatkın. Ee, peki börekleri yapıp hani bir satıyor musunuz hanımlara, nasıl yapıyorsunuz?
Evet. Yani Instagram sayfam var. Ee, oradan işte böyle birkaç arkadaş böyle sebep oldular.
Hı hı. Hı hı.
Ee, işte ufak tefek bir şeyler oluyor.
İzleyenlerimiz için buradan Instagram sayfanızda paylaşabilirsiniz.
Tamam. Ee, Arnavut Bö- Boşnak Böreği diye geçiyor sayfam Instagram'da.
Hı hı. Boşnak Böreği.
Hı hı. Arnavut Boşnak Böreği diye.
Arnavut Boşnak Böreği.
Hı hı. Evet.
Instagram hesabı Aynur Hanım'ın.
Evet.
Gerçekten çok güzel börekler. Çarşaf gibi.
Evet.
Boşnak böreğinin özelliği de bu değil mi?
Ee, beklemesi hamurun, e, unun kalitesi.
Yani bu şekiliyor, bu şekilde açılıyor olması önemli.
Evet.
Hiç yırtılmadan çarşaf gibi açıyoruz.
Biraz.
Arnavut böreğini de küçük küçük bezeler haline getirmiştik ama bunda sadece dört bezeye ayırdık hamurumuzu.
Arnavut böreği. Evet, evet. Evet.
Evet, çok güzel oldu. Bu kadar yeterli mi büyüklüğü?
Biraz daha böyle ince. Ne kadar ince olsa o kadar tel tel oluyor.
Hı. Hı hı. Açarken un vesaire hiçbir şey kullanmıyoruz.
Yok yok. Sonra kalın kenarlarını alacağım.
Siz doğma büyüme Eyüp Sultanlısınız.
Evet. Evet.
Ee, sizin gibi doğma büyüme Eyüp Sultanlı birinden biraz Eyüp Sultan'ı dinleyebilir miyiz?
Seviyoruz Eyüp Sultan'ı.
Hı hı.
<laughs> Yani nereye gitsem e, buranın bir manevi havasını e, arıyorum sanki gittiğim yerlerde.
Hı hı.
Öyle yani güzel.
Sevgili izleyenler, bakar mısınız? Çok harika. Sanat eseri gibi.
Açabilirsiniz <laughs> ama elleriniz yağlanır.
Ee, şey yırtarım diye korkuyorum. Onun, <laughs> onun için pek ellemek istemiyorum. Her bir bezemizin bu şekilde açacağız.
Evet.
Daha sonra iç harcımızı ilave edeceğiz.
Evet. Sonra hafif yağlayıp kıvırıp tepsiye dizeceğiz.
Hı hı. Rulo şeklinde mi saracağız?
Evet, dolama.
Sevgili izleyenler, boşnak böreğimizi artık açıyoruz. Tüm aşamalarıyla detaylı bir şekilde ekranlarınıza getireceğiz. Fırınımız, fırın tepsimiz var. Fırın tepsimizi alacağız ve önceden ısıttığımız yaklaşık yüz seksen derecelik fırında pişmeye bırakacağız.
Ve boşnak böreğimiz hazır. Ellerinize sağlık Aynur Hanım. Çok teşekkür ediyorum ama programımızı kapatmadan önce bir kez daha malzeme listemizi sayayım.
Teşekkürler. Sağ olun.
Boşnak böreğimiz için gerekli olan malzemeler bir kilo un, beş yüz elli gram su, bir tatlı kaşığı tuz hamurumuz için gerekli olan malzemelerdi. İç malzememiz beş yüz gram kıyma, iki adet soğan rendesi, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber. Açmak için de iki yüz gram tereyağı ve yüz gram sıvı yağ. Aynur Hanım, ellerinize emeklerinize sağlık.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Zahmet ettiniz, geldiniz, emek verdiniz.
Estağfurullah, ne demek.
Gerçekten harika oldu.
Çok sağ olun.
Size de hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sevgili izleyenler, bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bugün Aynur Hanım'la birlikte Boşnak böreğinin tüm detaylarını ve tariflerini, tarifini ekranlarınıza getirdik. Yarın tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah tuttuğunuz oruçları, ettiğiniz duaları kabul etsin. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar.